De büyük bir dram. Sonuçta bir e, kız e, anne ayağım yok derken anne senin ayağın ben olacağım, benim iki ayağım var e, diye. Ben bu bunlara da tanık oldum. Büyük acılar ama aşacağız inşallah bunların hepsini. Birlikte aşacağız yani.
Molozlarda can ağlıyor, duydun mu?
Evet.
Anne öldü, yetim kaldı yavrular. Çiçek açmaz, bal yapmıyor arılar. Kara kış altında, pardon, viraneye döndü gör bizim kullar. Bedenimde ten ağlıyor, duydun mu? Fransa'dan geldim, aynı depremi ben de yaşadım Sayın Vekilim, Sayın Başkanım. Bu dörtlüğü de o gün acı günde yazdım. Vurguncu her yerde ciritler attı. Artçılar peş peşe halkı aldattı. Kara kış altında soğukta yattı. Laylon sandalye.